Cenk Bey!
Efendim?
Cemre'den haberin var mı?
Yok.
Kızımın peşini bıraktın demek artık. Etrafında dönmeyi, yolunu kesmeyi bıraktın. Kızımla hiçbir alakan kalmadı demek artık.
İçiniz rahat edebilir Seher Hanım, kalmadı.
Peki ya öbürü?
Öbürü?
Ceren de benim kızım.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz, ben anlamadım.
Allah öyle imadan korusun. Allah yüreğimi, dilimi çürütenden, aklımı buz kestirenden korusun. Ben sana hiçbir şey ima edemem. Niye biliyor musun? Ben o kızların annesiyim. İkisinin de. Biri karnında senin amcaoğlunun bebeğini taşıyor. Diğerinin annenden babandan çekmediği kalmadı. Biri senin dilinde, sen birinin dilinde. Şimdi düşün bakalım o ima dediğin şey neymiş? Hangi ananın yüreği bunu kaldırmaya yetermiş? İyice bir düşün. Düşünürken de unutma. Gölgem kızlarımın, gözüm senin üstünde. Sakın unutma.